Ay. Merhaba arkadaşlar. Oyunlar ve Oyunlar kanalına hoş geldiniz. Oyunlar ve Oyunlar kanalında uzun bir süreden sonra tekrar karşınızdayım. Evet. Şimdi arkadaşlar uzun süredir karşınızda yoktum. Bunun nedeni ise yılbaşıdır, sınavlardır, ondan dolayı yoktum abi. Ama şimdi yılbaşınızı kutlayayım. iki bin yirmi beş yılı hepimiz için iyi geçer umarım. Neyse. Umarım biz de iki bin yirmi beşin sonunda bir yüz abone oluruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Neyse abicim. Hadi bakalım. Şimdicik şimdicik başladık bakalım oyunlara. Gidip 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 gidip. Oyunumuz açılıyor, hadi bak. Abici uzun süre sonra Clash Royale videosu çekmek güzel oluyor yani, söylüyorum. Ne ne? Hadi bakalım başlayalım savaşımıza. Öyle değil, kutlamadıysa yine kutlu olsun, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım de hadi bakalım. O adam direkt başladı, Allah hadi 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 bakalım. Hop tamamdır, hop tamamdır, hop tamam. Ben de bunu yollarım yani kardeşim. Sen kaçın bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, tamam vurun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, gelin lan. Hadi gelin. Gelin. Hadi bakalım, tamam. Vurduk he, tamam. Şimdi sakince oynayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Neyse, hadi bekliyoruz arkadaşlar. Büyü atmaya başla. Ben de bunları atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Vurun. Tamamdır abicim, vurduk. Şimdi bizde sıra, hücum sırası, hadi saldırın. Hadi bakalım abicim ya. Niye abi bir Valkür bizim bütün ordumuzu bitirebiliyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım da hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım da hadi bakalım. O ba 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 ba. Hadi bakalım sen bunu öldür bakalım. Ondan sonra iskelet ordumu atayım da iskelet işini bitireyim. Hadi bakalım, hayır. Neyse tamam. Hallettik hallettik, sıkıntı yok. Hallettik, sakin olun. Sakin olun. Hadi bakalım. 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 Tamam abicim, siz merak etmeyin arkadaşlar. Bu savaş bende, çünkü her elimde onlar arkadaşlar.
Neyse neyse B S B S M S B S M S. Yanlış yere koyduğum için arkadaşlar için. Arkadaşlar hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Toprağına yeni geldiğim için toprağına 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 toprağına. Neyse abicim biz bu savaşı kaybettik galiba. Oğlum bu çocuğu Bu arada arkadaşlar Y G S'yi biraz sıkıntı çekiyorum. Şeyden dolayı neyse. Arkadaşlar siz anladınız, tamamdır. Oy. Neyse, neyi saçmalıyorum ben, neyse ne. Abi şuna girelim. <laughs> Hadi bakalım savaşalım. Desteğe bak. Tamam, deste hazır kanka. Hadi savaşalım. Boş ver. Boş ver gitsin. Allah Allah. Neyse. Hadi. Hadi bakalım abi. Oha. Oha, tek tek ve hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi gelin lan. Hadi bakalım, tamamdır. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Okları fırlatın lan. Allah, niye hediye vermiyor abi? Hediye etkinliği de o kadar niye oldu? Hadi bakalım. Hediye ne abi? Oo. Hava koruması yedik bakalım kardeşim. Hadi bakalım kardeşim, hadi. Lan oğlum, hayır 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 hayır. Allah zıplatıyor beni ha. Dur hadi bakalım. Koşun lan. Devimizin yardımına yetişin lan. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hmm, tamam. Güzel. Hop tamamdır. Cool.
Sen fırlatana kadar gidecek ha, gidecek. Allah Allah. Ben dedim abi gidecek diye, Allah Allah. Siz bana inanmıyorsunuz, bak sonra gidiyor. Vallahi bana kızıyorlar ya. Bana kızıyorlar ya. Allah. Ben anlamadım bu konuyu ya. Neyse. Vallahi ben anlamadım ki. Ben anlamadım ki. Hadi bakalım vurma başlasın. Yine başlasın. Ellerim bağlı hem kolum. Ne kadın kaldı ne kuzu. Patlıcanlar ve tuzlu boğazına. Kaçın Allah Allah. Buraya bir tane şey koyacağım. Orada bir şey bir şey mesela. Nasıl nasıl içinde, nasıl nasıl içinde, nasıl nasıl içinde, diğer nasıl içinde. Neyse neyse hadi abi abi ama yok artık. LeBron James hadi yok artık. LeBron James. James, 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 yok abi yemedi. Ben abi o kadar söylüyorum. Bu şimdi mi? Ben sanmıyorum abi. Abi ne biçim şeyleri var ama adamların ya. <laughs> Ay neyse, videoyu kısaya böleceğim artık yani böyle devam ederse. Arkadaşlar söylüyorum, videoyu şimdi bitirebilirim yani. Harbi videoyu şu an bitirebilirim. Bir savaş daha ama sonra gelip bitirebilirim. Bütün savaşları kaybettim. Arkadaşlar benim elimde de on parmağım vardır. Mesela az önce gördüğünüz gibi Clash Royale'de efsane. Hadi kanka, hadi kanka, hadi kanka, hadi. Haydi. Aman hadi kelle gel beni elle. Hadi hadi kelle gel beni elle.
Golden Knight.
Hop. Ay oha. Aha, aha vurma. Vurma abi, abi vurma, abi vurma. Neden vuruyorsun lan? Neden vuruyorsun? Okları fırladı. Hadi ama. Allah. Okları fırlatıyor yaraları bakalım. Aaaa, canım lan. Kanka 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 gidelim.
Aman da kelle gel benimle. Aman da kelle gel benimle. Hadi gidelim de. Hadi gidelim. Hadi koşun. Abicim iki tane kişi vuruyorsunuz, hadi bakayım. Hadi göreyim sizi. Hadi göreyim sizi. Hadi. Aa. Hadi bakalım. Oha aman aman aman, nereye geldik bir anda. beş bunu attık. Hadi bakalım azaldı birazcık da bir ödül daha attık. Aman da kelle gel benimle. Hadi yallah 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 Allah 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 Allah. Tamam abicim, her şeyin var. Her şeyin en mantıklısı var. Ben bu hayattan memnunum. Sen atacağın da atacağın da harbi atacağın da harbi. Bilgecan dede. Bilgecan dede. Bilgecan dede. Bilgecan dede. Bilgecan dede. Bilgecan dede. Gidin çocuklar. Gidin bakalım. Bakalım hadi bakalım. Aa, tamam. Aman da gelme. Allah Allah. Oha. Artık artık yapabildik yani. Hadi. Hadi canım lan. Ya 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 ya. Tamam hadi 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 hadi. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Oh. Oh. Zorlandım lan. Abicim ben bu on faritet vardır, onları saymadım. Bir, çok iyi oyun oynarım, az önce gördünüz. İki, çok iyi ses taklitleri yaparım. Merhaba kardeş, ne yapıyorsun? Bu çocuk taklidiydi. Hop tamamdır, bunu aldım. Çünkü alacak başka bir şey yok. Ayrıca ben de birazcık ne vardı unuttum harbi. <laughs> Şunu açmaya başla kanka. Neyse ben biraz işsizlik var. Ne vardı unuttum arkadaşlar. Neyse. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Tekrar söyleyeyim, yılbaşınız kutlu olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.